Ses, ses, ses. Hemen şu linki de atıyorum dostlar. Herkesin gelmesi açısından. Herkese bildirim hem gitsin. Yayın kalitesi bu şekilde değildir ya. 1080p yapıyorum aynen. Şekilde şunu 144'e çekelim tekrar. Hoş geldiniz. Şu mesajı da sabitleyeyim hemen. Tamamdır. Bir 15-20 dakikalık kısa bir yayın olacak. Bilginiz olsun. Hem genel gidişat hakkında sorular hem de güncel pivot olayı nedir? Bu piyasadaki korku beklentisi neden kaynaklı? Bunları değerlendireceğimiz ufak bir yayın olacak. CZ biliyorsunuz ki ignore FUD, keep building. Yani FUD'ları takmayın, inşa etmeye, blockchain'e devam edin anlamında bir tweet atmıştı. Peki güncel durum ne? Ayrıca bu pivot beklentisi ne piyasadaki? Öncelikle dostlar Reddit sayfasından da araştırabilirsiniz. Daha önceki Fed pivot olaylarına bakmanızı öneriyorum burada. Şurada sayfayı büyütmek istiyorum. Hem bu video bir nevi canlı yayında hazırladığımız bir video haline gelmiş olacak. Daha sonra da sizler bu videoyu izlemeyen arkadaşlar varsa izleyebilir. Öncelikle dostlar Fed pivot şudur. Biliyorsunuz ki ekonomik bir kriz, bir daralma sonrasında belli bir düşüş olur. Yani bu da piyasanın tekrar bir ayı dönemi yaşayacağı öngörüsünde bulunmakta bize. Neden? Burada görmüş olduğunuz grafiği dikkatlice dinleyin bu arada. Yeni gelen herkes hoş geldin dostlar. Burası cidden önemli. Bu arada canlı yayına beğeni atarsanız çok ama çok mutlu olurum. Şimdi dostlar olay şu.
Faiz arttırımı sonrası birkaç ay içinde faiz arttırımı zirve yaptıktan sonra düşüşe meyilli gitmeye başladıktan sonra Fed'in dostlar buradaki pivot senaryoları gerçekleşmekte. Burada 1970'ten bu yana oluşan grafik bu şekilde. Ancak şimdi günümüz zamanına gelelim. Biliyorsunuz ki pandemi etkisiyle zaten ani bir artış olmuştu daha öncesinde. Yani kademeli 0.25-0.50 baz puan artışları olmuştu. Selcoin'le akrabalığım yok ama kendisini cidden severim. Güzel araştırmaları var. Hani beğenerek izliyorum cidden. Hoşuma giden, hani bu sektörde takdir ettiğim, izlediğim insanlardan biri. Hakkını veriyor yani. Çok şey öğrendim cidden. Her neyse konumuza gelelim. Buradaki senaryoda buradaki Fed olayından sonra, yani faiz arttırımı durduktan sonra asıl düşüşler, yani ayı dönemi dediğimiz metrik bazda genelde ortalama %50 düşen bir senaryo söz konusu. Peki burada yakın bir zamanda düşmesi 2018'de, aynı zamanda hemen Bitcoin'de bunun etkisini de göreceğiz. Bu pivot olayı tam denilebilir denemez. Hani bu size kalmış dostlar. Ancak pivot olarak %35 gerçekten güzel bir düşüş sergiledi. Peki ikinci bir pivotta, yani her düşüşün bir fırsat olduğunu, buradaki insanlar da bu krizi fırsat olarak görmeye başladığında sizce bu düşüş, güncel FED'deki düşüş arkadaşlar, şu şekilde göstermek gerekirse hatta, sizce pivot mu? Yani bir asıl piyasa beklentisi şu: pivot olayından sonra bir daha dip, akabinde yükseliş yönlü bir piyasa beklentisi var. Şu an biliyorsunuz ki FED artık yavaşlamaya gitti. Ses mi gitti? Ses şu an geliyor olması lazım ama. Şu an ses iyi mi? İyi mesajı gören. Ha, ses var mı? Okey. Tamamdır. Şimdi dostlar piyasadaki SP500 beklentim bu şekilde. Ben bunu Telegram grubunda bu arada sabitlenenlerde de chatte de görebilirsiniz Telegram grubumu. Bu şekilde bir piyasa beklentisi. Bakın bu yapının aynısı olacak diye bir şey yok. Amaç şurada order block tarzında bizim yükselen bir teyit almamız lazım. Bunun için de ne olması lazım? Bir önceki dipten daha yüksek bir dip olması lazım. Yani bu senaryoyu gerçekleştirdiğimizde hem de buradaki aradaki düşüş ne olmuş olacak? Bizim için kısa bir %8'lik daha düşüş aslında geri kalan bu pivot beklentisi toplamında %50'ye tekabül. Nasıl Bitcoin 110 bin 100 bin dolar beklentisi vardı. Bir önceki videomu izleyenler bilir. Neden piyasada MVRZ skoruna göre de henüz bir tepe yapmamıştık, ATH yapmamıştık. Bundan kaynaklı piyasada da bir pivot beklentisi var. Ama bu denli sert beklenti değil. Genelde şu şekilde gösteriyorum. Bakın Fed'in faizi durdurduğu dönemlerden sonra düşüş evaresine geçtiğinde sert bir tepki, sert bir ayı yaşanmakta. Her dönemde bu şekilde. Ancak 2018'deki senaryoya bakalım. Peki buradaki, hani bilmeyen arkadaşlar için buradaki senaryoyu kripto paralar Bitcoin nasıl tepki vermiş? Asıl bizim için önemli olan konu bu. Çünkü Bitcoin'in daha önce böyle bir deneyimi yok dostlar burada.
Şimdi hemen Bitcoin grafiğini de açalım. Kısa bir canlı yayın olacak bu arada. 15-20 dakikalık filan dostlar, bilginiz olsun. Bakın 2018'deki pivot beklenti düşüşü, hatta daha da büyük fotoğrafımızı açmak istiyorum sizlerle birlikte. Tüm her şeyi kapatalım. EMA 200 de kapatalım burada. Hiçbir şey bize yardımcı olmasın. Buradaki 2018 senaryosundaki o pivot düşüşten sonra bakın 2019'a kadar aslında normal ayı dönemini yaşamış. Yani biz zaten Bitcoin ve kripto paralar adına ayı döneminde olmamız lazım. 2022, 2021'de biliyorsunuz ki özellikle 2020 halving sonrası 2021'de dolu dolu bir boğa yaşadık. 2022 Mart Nisan ayı da ara bir yükseliş yaşadık. O zamandan bu zamana herhangi bir yükseliş görmedik. 2-3 ay önce çok ufak bir yükselişler gördük. Yani buradaki piyasa düşüşü aslında ayı ile birlikte geldiği için doğal olarak karşılanmakta. Bu yüzden Bitcoin'de ekstra bir düşüş olmuş mu? Ha şu dersiniz ki ekstra düşüş bu hocam, %50 daha erimiş. 2019'a girişte ama burada sular çoktan durulmuştu ve piyasa tekrar hareketlenmeye başlamıştı. Bilginiz olsun. Hatta tekrar göstermek istiyorum. 2018 Aralık ayı bakın dostlar. SP500 grafiğine geliyorum. 2019 Aralık, bir saniye. Pardon, neye bakmıştık biz? Tam tarihi unuttum. Şurada 2018 Aralık ayı, pardon, 2018 son çeyreği Aralık ayı yani. Buradan tekrar direkt SP500 grafiğimi açıyorum. SP500'de de bakın dostlar, 2018 son çeyreğinde Aralık ayında görmüş olduğunuz beklenti bu pivot olarak geçmiş bulunmakta. Yani şu görmüş olduğunuz hareket, pardon, şu görmüş olduğunuz hareket bu dostlar. Buradaki beklenti piyasadaki bu düşüş arkadaşlar sert olarak nitelendirildi. Akabinde 2020 başında bunların hepsi bir toplandı. Peki bu normal düşüşten sonra her defasında yukarı yönlü fark ettiyseniz her düşüşünde bir çıkışı olmuş. %20 düşmüş, %45 çıkmış. Burada aynı şekilde %35 düşüp daha da yukarı gitmiş dostlar. Yani artık insanlar şundan bahsetmek istiyorum. Son 2-3 senelik grafiğe baktığında sizce bu düşüşe her krizin bir alım fırsatı olduğunu düşünmüyor muydur? Düşünüyordur ki çok yeni yani. Hani 10 yıl önce, 20 yıl önce herhangi bir gitti geldi mi? Sesim şu an iyi mi? Arada ufak bir kesilme olmuş olabilir. Asıl olay şu, hemen devam etmek istiyorum. Yani konu bölünmesin aynı zamanda hem de siz kavrayın diye. Şu şekilde yani bu düşüşten sonra hani 2010'da olsa bu olay tamam derim ki arada 10 sene var, 12 sene var. Neredeyse hani ufak olsa da bir devir değişikliği. Buradaki insanlar bunu unutmuş ve her düşüşün bir yükseliş olmayacağına inanmama kanaatinde. Ancak son senelerde zaten borsalara akın akın insanlar gelmekte, kripto paralara, hisselere. Yani şu an çevrenize baktığınızda 10 kişiden 7'si 8'i bir hisse yatırımcısı, bir altın, bir gümüş, bir endeks.
Herhangi bir emtia takip ediyor kısaca. Anladınız mı? Ki çevrenizde de bu örnekler vardır. Artık insanlar uyandığı için onlar için her düşüş bir fırsat niteliğinde. Tabi burada düşerken özellikle Bitcoin'de de kriz olarak baktığımızda buralardan da, yani dip fiyatlardan da alım yapmak zor dostlar. Neden? Psikolojikman ya daha da dip olacak mı acaba hissiyle bir psikolojik savaş var burada. Kısaca piyasa beklentim bu dostlar. Yani son beklenti bu pivot, biliyorsunuz 0.50 baz puanı fiyatlıyoruz. Yaklaşık 2 gün sonra da, hatta şuradan da tekrar bir teyit etmek istiyorum. Bir saniye. Kaç gün var? 2 gün sonra da, 2 gün 1 saat sonra da açıklanmış olacak ve 0.50 baz puanı fiyatlamış bulunmaktayız. Piyasa adına Bitcoin, kripto paralar, herhangi BIST 100 her alanda bunu fiyatlamış bulunmaktayız. Tabii sürpriz olarak 0.75 çıkacağını pek zannetmiyorum. Diyelim çıktı. En fazla 1000 ya da 1500 dolar etkilenir Bitcoin adına konuşmak gerekirse. Tekrar bir 15.500'lere iğne atmamız mümkün olur diye tahmin ediyorum. Ancak buradan sonraki zaten pivot kısmını bir nevi bu ana trendde düşüşle birlikte yaşıyoruz. Ha ne olur toplam açısından ya sözde de olsa grafik olarak da biz artık son bir pivot yapalım. Hem de aynı zamanda dönüş retesti alalım niteliğinde de şu şekilde bir hareket sergilemiş olabilir dostlar. Benim beklentim bu. Bu da zaten aylar yıllar sonra tekrar izleyeceğimiz bir video olacak. Çünkü 2023-2024'e kadar bu ortalama bu çizgiler. Neden? Aynı zamanda görmüş olduğunuz gibi yeni bir son dip sonrası yeni bir dip, yani yükselen trend başlangıcı. Aynı zamanda da kısa geçici bir pivot süreci diye geçeceğini ben kendi adıma tahmin ediyorum dostlar. Yani yumuşak bir pivot dönemi bekliyorum açık olmak gerekirse. Çünkü piyasa cidden bunaldı. Yatırımcılar sıkıldı. Yeni yatırımcı yok ve uzun süredir de zaten düşen bir trend içindeyiz. Ne kadar ara ara yükseliş gibi olsa da ana trendimiz şu an hala düşüş yönünde ABD borsalarında. Bitcoin'de de genel grafiğimizi tekrar göstermek istiyorum. Logaritmik otomatik line up grafiğimizi alalım. Benim yıllar önce biliyorsunuz ki yaklaşık 2 sene önce çizmiş olduğum bir grafik. Geçen sene bu grafiğe dayanarak 15.780 seviyelerini bir dip bölge olarak belirlemiştim. Nokta olarak tam geldi diyemeyiz ama biraz daha düştü, biraz daha çıktı. Bu sorun değil. Bizim alım emirlerimiz buna göreydi dostlar. 19.500'de 15.706 toplamak, 16.000 aşağısı gelirse de, yani hedefimiz aşağısında 8.000'miş 12.000 dolar bandı gelirse de nakitim yok diye sizlere açıklamıştım. Tabii şu an %15 bir nakit ayırdık, tekrar kar aldık. Ancak dediğim gibi genel bazda analizim bu şekildeydi bir sene öncesinde. Bitcoin'deki şu sıkıntı, herkesin beklentisi aslında daha da tepe olmasıydı ama 2018'deki bu furya sonrasında, yani bu ekonomik kriz sonrasında aniden Biliyorsunuz ki ithalatın, ihracatın, her konuda ekonominin yavaşlaması konusunda da bunlar genel etkenler dahilinde etki etti ve onun yerine ikili tepe şeklinde 69.000 tutarlarında tıkanmış olduk. Genel anlamda grafiğim de bu şekilde. Yalnız halving'e fazla uzun bir süre kalmadı. Tekrar hatırlatmak istiyorum. Hatta Glassnode grafiğimiz nerede? Şurada. Onu da bir açalım. Genel bir şekilde siz de görün. Takip etmiyorsanız bu tarz metrikleri kesinlikle takip edin. OneChain grafikleri olarak bayağı etkili grafikler. Şu şekilde fotoğrafı tekrar göstermek istiyorum sizlere. Pek zamanımız kalmadı. Evet, aynı zamanda hani renk olarak yani kripto paranın K'sinden anlamayan bir arkadaşım bile aslında takip edebileceği bir grafik. Sözüm meclisten dışarı sakın yanlış anlaşılmasın. Görmüş olduğunuz gibi sert turuncu bölgeye geçiyoruz arkadaşlar. Tabi buradaki hedef zaten burada da 100 bin 110 bin dolar beklentisindeydi. Bu halving'e göre ortalama alınmış. Yani her türlü ana segment diyelim, ana analizin diyelim, temel analiz kısmının vermiş olduğu Glassnode fiyat verisi aslında bu dostlar. Ancak 110 bin dolarları görmediğimiz için bu artık grafik çalışıp çalışmadığı sizin takdirinize kalmış bir şey diyemem bu konuda. Herhangi piyasa hakkında bir sorusu, analizi veya merak ettikleri bir şey olan varsa da sorabilir bu arada. Grafik bu şekilde, daha net görmeniz açısından gösteriyorum. Artık pek zaman kalmadı. Bu çizgilerde halving yani yarılanma dönemleri zaten bir önceki gün bir video atmıştım sizlere hatırlarsanız. O videoyu da izlemeyen varsa cidden fazla zamanımız kalmadı bu arada. Hemen onu da göstermek istiyorum. Şu şekilde zaman daralıyor. Karar vermelisin. Kesinlikle Bitcoin açısından izlemeniz lazım. Yani kripto paraları takip ediyorsunuz dostlar. Hani şu Bitcoin için dipmiş değilmiş bu önemli değil dostlar. Yani burası dip demiyorum. Buradan daha da yeni dip olacak demiyorum ama burası dip de demiyorum. Yani yanlış anlaşılmasın. Burada onu aslında açıklayıcı net bir şekilde anladım. Bitcoin'e ve kripto paralara bakış açınızın kesinlikle değişeceğine inandığım bir video dostlar. Cidden özenle hazırladım. Umarım izlersiniz. Bu şekilde genel piyasa analizimiz. Bunu da şey yaptık. Herhangi bir sorusu, analizi olan var mı? Bu arada alacağım işlemler nasıl olur? Günlük bazda da şu şekilde öncelikle diğer grafiğimizi açalım. Bitcoin'de takip ettiğim bir kanal vardı hatırlarsınız. Bu ana kanalımız aslında bizim büyük fotoğraftaki aynı kanal, aynı segment. Şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Ana kanalımız hala düşen trend yönlü. Birinci teyit, ikinci teyit, ikinci teyit, üçüncü teyit şeklinde arkadaşlar. Bu şekilde teyitler aldık. Ana grafiğimiz düşüş yönlü. Zaten mum gereği de şu an düşüş beklentisi bulunmakta. Bu arkadaşlar yıldız diyen olabilir. Yani artı şeklinde bu olduğunda, hacimsiz olduğunda, geçen haftanın hacmine bakar mısınız? Hani o kadar hacim azaldı ki zaten. Şu kadar yani %3.8 bir hafta boyunca sadece bu bantta gel git olmuş. Yani scalp işlem almak veya spot olarak trade etmek cidden zor ama auto yine güzel bıraktı. Auto'yu da buradan değinelim dostlar. Cidden sürekli videolarda da hatırlattığım, hatta daha da fazla bırakmış. %28 bir hareket yakaladık son 3-4 günde.
Bilginiz olsun. Hani Bitcoin'deki durum bundan ibaret. Kısa vadede takip ettiğim ana yükseliş trend, yani ana düşen trendin içindeki kısa vadeli yükseliş trendi dostlar. Bu şekilde ancak akümüle olmaya devam ediyor. Bu ne demek? Yatay süreçte yön hala belirsiz. Yani Bitcoin de diyor ki ya bir pivot dönemi var. Evet diyor. Ama benim diyor fiyat etkisine buna nasıl bir tepki olmam lazım? Acaba yeni dip yapmam lazım mı? Yoksa bu trendi kırıp tekrar yukarı yönlü gitmem lazım mı? Çünkü ana trendimiz düşüş yönlü olduğu sürece benim içim rahat olur. Neden dostlar? Bu trendin aşağı yönlü kırmasının bir sebebi yok. Zaten ana trendimiz düşüş yönlü. Ben buralardan toplayacağım ki düşerken tekrar ana trend şeklimiz yükseliş yönlü olduğunda, bu şekilde bir grafik başladığında veya bu şekilde bir grafik çıktığında ben satış için fırsat aramam lazım. Trade konusunda zaten takip ediyorsun. Çünkü ana trendimiz zaten yükselen yönlü. Hani kırılım aşağı yönlü olur. Trend değişimi nasıl olur? Aşağı yönlü olur. Aşağı yönlü giden bir trendde siz daha da aşağı hani nasıl bir trend olur? Zaten düşen trendde. Bu yüzden kademeli takip ettiğim coinleri hala alıma devam ediyorum. Tabi Dash Bey özellikle düşerse daha da güzel olacak. Dash'taki senaryom bu arada şu şekilde dostlar. Hemen göstermek istiyorum. Bu normal perp grafiği falan değil. Daha önce kırılım yaptı hatırlarsanız zaten 33 dolarlardan hem videoda hem Telegram'da takip ettik. Söyledim sizlere ses kayıtlarıyla videolarda, YouTube'da da bir altcoin sepeti adı altında hazırladık. Güzel alımlar yaptık. 33 dolardan sizlere verdim. Ben 36 dolar maliyetliyim dostlar bu coin'de. Bilginiz olsun. 42-43 dolarlardan %25'ini sattım. Ama hala güçlü, %40 hala kârdayız ortalama açısından da. Cidden yani ben %40 kârdayım. Siz %47, %48 kârdasınız dostlar. Aynı şekilde hani Dash'taki kısa senaryom şu şekilde. Tabii Telegram'a da atmıştım. Neden bu düşüşü bekliyorum? Yani neden short yönlü girerim? Öncelikle günlük bazda da şu grafiği göstermek istiyorum. Burası bir dönüş bölgesi dostlar. Hani bizim işlem almamız için ideal bölgelerden biri. Daha önce iğne olarak kalmış. Aynı şekilde şu an bu bölge iğne olarak test edildi. Ancak ben günlük bazda işlem almayı planlamıyordum. Ama Dash'ın grafiği şuna uygun. Eğer kanal bandından üstüne fake bir çıkış yaparsa, yani şu şekilde bir hareket gelirse ben short girecektim dostlar. Stop loss'um da 52.90 53.30 bantlarında bir yerde olmuş olurdu burada. Bilginiz olsun. Neden? Çünkü zaten yükseliş trendi içindeyiz ve aynı şekilde bir ani fake çıkış olduğunda tekrar düşüş yönlü bir işlem almayı planlıyorum. Dash'ta şu anlık bu şekilde. Kırdı diyelim. Ana trendimiz neydi? Günlük bazda tekrar göstermek istiyorum. Haftalıkta da şu dostlar düşüş trendimiz. İğne olarak günlükte aldım tabi, bunlar şey olarak gözükmeyebilir tam.
Şu şekilde gösterelim. İğne olarak net aldığım bölgeler, yani şu fake çıkışları almadım, bilginiz olsun. Hani trend takibi eden arkadaşlar varsa veya grafiği kullanacak arkadaşlar varsa takip edeceğim ideal giriş bölgesi nasıl olur? Bu şekilde fake bir hareket verirse ani bir tepki 51.90'lardan %5, %10, en fazla %15 scalp poz takip edeceğim dostlar, bilginiz olsun short şeklinde. Aynı zamanda bir yandan da şu var, düşen bir trend kırıldı dostlar, tekrar ana orta vade için arkadaşlar. Yeşil bölgede kırıldı, retestini yaptı, güzel bir yükseliş. Ancak günlük bazda da aynı zamanda aşağı yönlü bir volatilitesi var. Hani fake kalma olasılığı daha yüksek, daha sıcak geldiği için bana bu şekilde bir analiz yaptım. Genel anlamda zaten piyasada pek bir değişiklik yok. Bu hafta cidden kritik. Salı günü açıklamalar var, toplantı var ve aynı zamanda Fed faiz, pardon yanlış bilgilendirme yapmak istemiyorum. Çarşamba günü Fed faiz açıklanacak. Salı günü toplantılar var dostlar. Yani Perşembe günde önemli bir şeyler vardı. Unuttum şu an, Telegram'a yazdım ama bu hafta cidden çok ama çok önemli. Hem pivotun ana yönünü belirlemiş olacağız. Hani pivot gerçekleşecekse ne kadar sert olacak. Hem aynı zamanda da Bitcoin ve kripto paralar adına artık zaman cidden daralmaya başladı dostlar. Yeni bir yıla giriyoruz ve bu yılla birlikte biliyorsunuz ki yeni yükselişler, yeni para kazanma yöntemleri başlayacak. Genel görüşlerim bu şekilde piyasada. Hocam yarın BTC çıkar mı, düşer mi, düşüş bekliyorsunuz. Ya Bitcoin açısından şu an volatilite artar. Neden? Şu zaten her Fed faiz toplantısı öncesi. Hatırlarsanız son geçtiğimiz aydaki Fed faiz toplantısında da o şekildeydi. Ondan önce de aldığımız işlem tarzı genelde nasıl oluyordu? Şu an mesela bu kanaldan çıktı ama çıkıştan sonra hala bu kanaldan retestten sonra şu an güncel 4 saatlikte güçlü kalmakta. Yani bu ne olur normalde? Çıkış sonrası retest kademeli düşüş olur. Ama kademeli düşüşten de kastım şu. Burada da olası bir tepki bandımız var dostlar. Yani burası bir MSB bölgesi diyebiliriz aslında. Dönüş bölgesi. Aynı zamanda bu bölgenin altı da bizim için short yönlü olarak çalışmıştı daha önce de. Buradan aldıktan sonra, kırılım geldikten sonra retest akabinde yukarıda akümüle olmaya başladık. Bu bölgeleri kıramadık tekrar. Güzel bir retest. Yani şu an düşüş sonrası retest olarak gözükmekte. Ancak bu fake olarak kalabilir. Neden? Fed faiz var. Normal bir günlerde olsa dostlar bunun fake kalma olasılığı pek düşük olurdu. Çünkü hacim zaten az. Ama şu şekilde bir hareket tekrar olası senaryo yapabilir. Kırılım yukarı yönlü fake bir hareket mesela. Aynı şekilde tabii bu çizgi çok uzun oldu. Kırılım şu şekilde fake bir hareket tekrar sert düşüş yapabilir. Veya bu bölgeyi fake olarak bırakıp tekrar kanal içine girip retest yapıp 17.300'lere kadar, tabii kırarsa 17.500'lere kadar sert bir hareket yapabilir. Peki kanal içine girerse Fed faiz günü özellikle bir önceki analizimizde hatırlarsanız 21.500'lerden nokta olarak short atış yapmıştık. Short yapmıştık yani 21.500'lerden.
Aynı şekilde volatilite nereye artabilir? Nereden short girebiliriz? Alternatif bölge kanal orta bandı birinci bölge. İkinci bölge 17.500 bölgesi aynı şekilde dostlar. Bu bölgeler kırılırsa, özellikle 17.500 üstünde bir iğne gelirse bu bölgelerden pek işlem almayı planlamıyorum. Yani şu kesimde kesinlikle işleme girerim. Açık olayım kendi adıma dostlar. Bu bölgede %10 açacağım işlem, örnek veriyorum 100 dolarlıksa %10 10 dolarlık buradan işleme takip ederim. 20x 30x en fazla girerim. Burada ise 50x bir kart takip ederim kendi adıma dostlar. Herhangi bir yatırım tavsiyesi değil, bilginiz olsun. Hani Batuhan acaba böyle söyledi ya, buradan nokta olarak 100-150x girelim falan, sakın dostlar. En son olarak kendi analizinizi yapmanızı tavsiye ediyorum her zaman. Konuşamadım burada. Hani bu bant özellikle kırılırsa zaten tekrar trend yukarı yönlü bir gider retest ki direkt bu şekilde bir hareket zannetmiyorum. Neden zannetmiyorum? Burada da görmüş olduğunuz gibi bir bandımız var dostlar. Bu bant da kırılmadı. Burası kanalın üst bandı da değil. Orta bandı da değil. Hani şuradaki dönüş özellikle, tamam burada kanal orta bandı var ama burada neyi anlıyoruz şu mum grafiğinden? Bakın yıldız şeyi bir tık kaldırayım. Şu mumun adı yıldızdır dostlar. Hani yıldız diyen var. Herhangi bir isim önemli değil. Bize fiyatın yönü tayini önemli dostlar. Burada alıcılar artık bitmiş, tıkanmış, iğne olarak kalmış. Burada da 4 saatlikte net olarak söylemiş bunu. Yani biz buradan yukarı gidemiyoruz. Burada satıcı baskısıyla ve düşüş yönlü hacimli bir düşüş ve aynı zamanda bir nevi bunun büyük fotoğraftaki haliyle boğa tuzağı olarak geçmekte dostlar. Bu şekilde hacimli ufak ufak mumlar, sert bir mumla bakın 3 mumu bir yiyor. Yani bu şekilde de boğa tuzağı diyebileceğimiz bir grafik senaryosu. Herhangi bir sorusu olan var mı dostlar? Ufaktan canlı yayını da sonlandırmak istiyorum. Bu arada sabitlenenlerde Telegram grubumuz var. Katılabilirsiniz. Videoyu da hoşunuza gittiyse canlı yayında beğenmeyi unutmazsanız çok ama çok mutlu olurum. Bu saatten sonra düzenli yayın yapmaya özen göstereceğim. Piyasa hareketli oldukça daha fazla tabii işlem alabiliriz, hareket edebiliriz. Ancak genel anlamda piyasa zaten şu an biliyorsunuz ki sakin ve ölü. Hani şu an yapacak pek fazla bir şey yok izlemekten başka. Özellikle Dash'ta böyle bir beklentim var. Peki auto'yu nerelerden topluyoruz? Aynı bantta dostlar 200 ila 230 bandı benim toplama bandım şu şekilde. Bu bölge kırılmadığı sürece ben bu saatten sonra trade ettiğim bölge burası. Zaten birçok kez görmüş olduğunuz gibi sadece 200 dolardan bu zamana takip ettiğimizde veya ilk videomda söyledikten bu yana takip ettiğimizde sadece %185 buradan tek cihazda almıştınız ki bunda %150 falan aldık hep birlikte. Burada herhangi bir iğne geldiğinde tekrar aynı şekilde %13, son takibimiz %28 dostlar. Sadece %200 üzerinde son bir hafta, hatta bir hafta demeyelim, bir 15 gün 20 gün içinde güzel para kazandırdı Auto'da bu arada. Audio değil, auto coin, yani trade yaptığımız uzun zamandır bir coin dostlar, çok güzel para kazandırıyor. Hani umarım bozmaz. Gerçi şu an Umarım hepimizin bu şekildedir. Tüm auto bakiyem sıfırlansa bile ben autodan yine fazla fazla kârdayım. Çünkü birçok kez kar aldık. Her kar aldığımızda da bu şekilde mum bırakıyorum ki. Hatta şunu silelim. Burada ben trade yapmadım. Yalan olmasın. %28 şu şekilde. Çünkü burada 230'dan kaçırdım. Emrim gelmedi dostlar. Yani emrim yoktu. Manuel olarak takip edecektim. 230'a geldi ama ben alamadım. Buradakini değerlendirdik. Zaten videoda da bahsettim. Burada değerlendirdik 146 dolardan. Ondan önce bir daha 140 dolarlardan aldık. Daha dip yapmıştı 100 dolarlara kadar. Bu şekilde bakalım %200, %400, %550 filan, 580, %600, biz düz %500 filan diyelim dostlar. Ortalama ne kadar da kar almışız. Hani bu hodl yapılacak bir coin değil açık olmak gerekirse. Bunu her zaman sizlere de söylüyorum. Bunda trade al sat yapacaksın abi. Olay bitti. 220 gün yani ortalama dostlar 3 çeyrekte Q2, Q3, Q4 itibariyle takibimizi aldık. Hemen hemen öyle zaten ki düşüşten sonra takip ettiğim şu düşüşte ilk defa değerlendirdiğimiz coinlerden biriydi. Takibi aldığımız coinlerden biriydi. O da güzel kazandırdı. Yaklaşık 3 çeyrekte %500 cidden güzel. Yani bir %100 ya da %150 daha alsak yıllık %600, %700 alın dostlar. Ayı döneminde 6-7x'lik bir coin 6-7x yapmadı ama 6-7x'lik bir kazanç sağladı ve dolu dolu spot olarak, hani scalp olarak da değil. Bence RV'de içerideyim, teşekkürler. Bak, coin analizlerini bir sonraki canlı yayında yapalım. Bu canlı yayınlık şimdilik bu kadar olsun dostlar. Telegram grubuna katılabilirsiniz bu arada. Tekrar hatırlatmak gerekirse canlı yayını beğenmeyi unutmazsanız çok ama çok sevinirim. Çok mutlu olurum. Videoda öyle söylüyorduk normalde. Hem dilim damağım kurudu hem de yarım saat civarı bir canlı yayın oldu. Aynen 26 dakikalık. Bir sonraki canlı yayınlarda piyasa biraz daha hareketli olursa daha fazla, daha uzun süre tutmayı planlıyorum. İlerleyen süreçlerde zaten piyasa hareketli oldukça sürekli canlı yayın açmayı düşünüyorum. Ama şu anki piyasada bakın canlı yayın açtık açalı yarım saat olmuş. 15 dakikalık. Son iki muma bakalım. Hani volatilite cidden çok ama çok az dostlar. Yani yarım saatte olan volatilite, pardon yanlış şeyi aldık. Şu %0.17. Yani Bitcoin için bu hareket hiç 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 bir şey diyebileceğimiz bir hareket ki Bitcoin'de dün filan şu banda bakar mısın abi? Hani koskoca gün bak abi burada bir başladı. Şuraya kadar %0.43 bandı. Hani bunlar artık sert hareket diyemeyiz 15 dakikalıkta. Bunun olması gereken normal hareketler. Ancak şu bantta sabahtan bir başladı. Yani bir önceki günün akşamı aslında akşamüstü başlamış burada. Bakın dostlar 2 gün boyunca bu. Gezdiği bant 0.43 aralığı. Yani ne işlem alınabilir ne hacime bak. Hacim hep aynı. Hacimsizlikten artık piyasa ölüyor. Ama önemli güzel veriler de geliyor aslında. Bir yandan da bu Binance'teki olay da bence yeni dip için ufak bir bahane olacak dostlar. Bilginiz olsun.
Ya genel piyasa beklenti görüşlerimi açıkladım bu şekilde. Umarım video hoşunuza gitmiştir diyelim. Bu şekilde sonlandıralım. Kendinize iyi bakın. Herhangi bir analiziniz veya sormak istediğiniz soru, hani coin tarzı bir şey varsa bir sonraki canlı yayın olsun veya Telegram'da olsun müsait oldukça cevaplamaya çalışıyorum zaten dostlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere.